Sporx. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Fenerbahçe derbisindeki beklentisini açıkladı. Burak Elmas derbi öncesi konuştu. Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas, Fenerbahçe derbisi öncesinde açıklamalarda bulundu. Ülker Stadında pazar günü oynanacak dev maçtan galibiyetle ayrılacaklarına inandığını aktaran Başkan Elmas, teknik ekip ve oyunculara güvendiğini dile getirdi. Milliyet. Seçim var, ben yokum. Burak Elmas, Dernekler Masası'nın yirmi altı Mart'taki Mali Genel Kurul'la ilgili inceleme başlatmasını da değerlendirdi. Galatasaray Başkanı, inceleme yaptılar ama herhangi bir bildirimde bulunmadılar. Ne yazdıkları ve ne için geldikleri belli değil. Kulüpte kesin olan bir şey var, o da seçim olacak ve ben girmeyeceğim. Gelmemiş bir evrak üzerine yorumda bulunmak doğru değil, ifadelerini kullandı. Derbilerin havası farklı olur. Sarı Kırmızılı kulübün patronu, ligde istediğimiz gibi bir sezon geçirmedik ama derbilerin havası farklı olur. Beşiktaş maçında bunu gösterdik. Kaybettiğimiz Trabzonspor maçında da iyi oynadık. Bu nedenle futbolcularımız ve teknik ekibimizin Kadıköy'de de iyi bir sınav vereceğini düşünüyorum. Söz konusu Galatasaray ise aksini bekler miyim, diye konuştu. Oyuncuların durumu iyi. Sarı Kırmızılı takımın iyi durumda olduğunu belirten Burak Elmas, yarın da, Cuma, Florya'ya gitmeyi düşünüyorum. Tek beklentim galibiyet ve oyuncular bunun farkındalar, dedi. Kadıköy'e gidecek. Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas ve Sarı Kırmızılı yöneticiler pazar günü oynanacak Fenerbahçe derbisini Ülker Stadında izleyecek. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.